Ho ho ho.
Hello everyone, Merry Christmas.
Evet. Hello everyone, Merry Christmas. Ben diyecektim, ağzımdan aldım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, Londra'dayız. Bugün böyle yağmurlu bir güne uyandık. Zaten beklediğimiz gibi.
Ben beklemiyordum açıkçası.
Ama <laughs>
Londra'dan yağmur diye bir şey beklemiyordum ama.
Christmas'ı geçirmek için Londra'ya geldik. Çok heyecanlıyız.
Evet, Christmas'ı fırsata çevirdik.
Çok güzel planlarımız var. <laughs> Tabii bizim için Christmas. Onlar için normalde biliyorsunuz ki Christmas yirmi dört Aralık gecesini yirmi beşine bağlayan gece oluyor yani.
O mübarek gece evet, yirmi dördü yirmi beşe bağlayan, etinin kemiğinden ayrıldığı o gece insanına gerçekten yani.
<laughs> Evet, biz yeni yılı kutlamak için geldik. <laughs> Dün, dün gece otelimize yerleştik. Biraz zor oldu oteli bulmamız. Ilford bölgesindeyiz. Aslında burası oteller bölgesi olarak geçiyor ama e, sanıyorum otelle ilgili birkaç bir şey söyleyebiliriz. Ki gelmeyin. <laughs> Gelmeyin arkadaşlar, otel çok kötüydü. <laughs> Yani mecburen bir hafta tabii burada kalacağız ama e, biraz otelle ilgili sıkıntılar vardı. İşte görüştük, acaba dedik işte e, paramızı geri alabilir miyiz, başka otele geçebilir miyiz? Ama maalesef ki olmadı.
Evet, para iadesini üç hafta duyunca oteli bir anda çok sevmeye başladık.
Evet, çok sevmeye başladım.
Ama güzel tesis, ben sana söyleyeyim. Yani o imkanlar her yerde olmayabilir.
Ya şöyle bir durum var. Aslında biz araştırarak e, geldik. E, bazı oteller tabii ki herkesin bütçesine göre ama bizim bütçemizin hani yetebileceği şekilde e, bazı otelleri ortak, işte duşlar ortak kullanımlıydı. İşte e, bir takım böyle içinde e, işte sıcak suyu olmayan vesaire gibi e, oteller vardı ya da Wi-Fi mesela burada her otelde yok. O yüzden biz hepsinin olduğu ama aynı zamanda da ekonomik olabilecek bir seçenek seçmeye çalışmıştık. Bu kaldığımız otel Banks Otel ismini. <laughs> Banks Otel yani
Verme verme, yine de ayıp. Esnaf sonuçta, yılların esnafı.
<laughs> iki yıldızlı bir otelmiş. Öyle işte yani biraz böyle sıkıntılar yaşadık ama sonra artık dedik ki kendimizi hiçbir şekilde e, motivasyonumuzu bozmayacağız ve çok güzel bir tatil, çok güzel bir hafta bizi bekliyor.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi kaldığımız otele çok yakın e, Durbar Parkı var. Şöyle.
Şöyle arkaya doğru.
Aa, çok tatlılar, şunlara bak.
Covent Garden'a çıkış gördük. Bir on dakikalık yürüme mesafesindeydi. Zaten buraya da gelmek istiyorduk. O yüzden şimdi önce Covent Garden'a geldik. Birazdan etrafı size göstereceğiz. Burası eski meyve sebze pazarıymış aslında ama şu anda daha çok böyle işte Noel süslemeleriyle e, kaplı. İçeride restoranlar var. E, bir de böyle Noel zamanı işte stage kurulup, yani platform kurulup işte konserler vesaire burada yapılıyormuş.
Arkada da mini çaplı bir konser var.
Evet, şu an
Stand-up konser tarzı.
aşkım <laughs> Covent Garden'ı yukarıdan izliyorum. Harika.
Tam senlik yerler.
Çok tatlı gerçekten. Her yerde restoranlar. Buraya bir de gece gelmek lazım. Gece daha böyle ışıl ışıl oluyor.
Onu da geliriz.
Disco disco partizani. <laughs> Şimdi Covent Garden'dan çıktık. Hava da kararmaya başladı. Konuşamıyorum. <laughs> Birazcık soğuk başladı çünkü şu anda. Leicester Square'e geldik. Burada Christmas Market varmış. Hemen birazcık onu gezeceğiz. Bunu ateşe götürüyoruz ve bir güzel pişirip yiyorum.
Hadi bakalım. Kendin pişir, kendin ye. Kendin marş, kendin mellow. Duman geldi değil mi gözlerine? O zaman sana Duman Gözlüm şarkısını. Duman Gözlüm.
Gelsin marshmallowlar, gelsin.
Çileli meslek. Biz Londra'ya yirmi sene falan önce göçtük. Şartlar öyle gerekti. Burada bu işi yapıyoruz. Marshmallow çevirdik. Kendi özel soslarımız var. O pişkin yerinden ye bak. <laughs>
Çok güzel bir şey yaptım.
Marshmallow yerken, tamam mı bak? Kızarmış marshmallow yerken onun şarkısı var. Marş söylerken yumruk göklerde.
Sky Garden'a giderken şans eseri Somerset House'a denk geldik.
Çok şanslıyız gerçekten.
<laughs> Evet, önünde de bir buz pisti var şu anda, şahane. Birazdan göstereceğiz size.
Ama yağmur fırsat verirse tabii. İnşallah.
Evet, daha yeni dindi. İnşallah bakalım çekim yapabiliriz. Harika değil mi?
Gerçekten çok güzel ya, etkileyici.
<laughs> Gerçekten harika. Ee, buz pateni yapmak için normalde online olarak bilet alabiliyorsunuz. Ee, ama içeriden de bilet alabiliyorsunuz. Bir de içeride böyle yemek yemelik, işte ufak tefek atıştırmalık bir şeyler var. Onlarla paket olarak satılıyor online olarak almak istediğiniz zaman. Ama ben tesisle alakalı bir iki sıkıntılı bir şeyler okumuştum. O yüzden risk almamak için almadım. Yani bir iki defa e, birileri kazaya uğramış burada ama tesis...
Ben yapsam kesin kazaya uğrardım orada.
<laughs> Allah korusun ya.
Kesin yani.
Ya şey, tesis çok ilgilenmemiş. E, o yüzden de bayağı kötü yorumlar yapılmıştı. Ben de riske atmak istemedim yani.
Tamam.
We're gonna, uh, how are we gonna ask? How are we gonna ask?
Evet, nihayet Sky Garden'a gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Sky Garden da Sky Garden ama gerçekten çok güzelmiş ya.
Çok güzel bir manzarası var. Böyle Londra'yı yukarıdan tepeden görüyoruz yani.
Ya biz aslında Londra'ya tepeden bakma niyetiyle gelmedik ama insan ister istemez bir kibre kapılıyor değil mi?
Canlı müzik eşliğinde. Evet hayatım, burada bu mükemmel manzara eşliğinde. Normalde Sky Garden'a e, hafta içi sabahları ücretsiz gelebiliyorsunuz ama böyle e, işte Christmas eventleri falan olduğu zaman ya da canlı müzik dinlemek istediğiniz zaman online bilet almanız gerekiyor. Aldığınız biletin içinde bir adet içecek de e, hediye oluyor. Onun için aşağıda girdiğiniz zaman e, böyle küçük küçük jetonlar veriyorlar. O jetonlarla beraber buradaki bardan istediğiniz <laughs> istediğiniz içeceği alabiliyorsunuz.
Çaycı markası gibi.
Bu arada önceden e, rezervasyon yaptığınız zaman kapıdaki o uzun <laughs> bitmeyen kuyruğu da <laughs> beklemek zorunda kalmıyorsunuz.
Evet, o bir kilometre kuyruğu da beklemiyoruz.
Direkt giriyorsunuz. Şimdi biraz manzarayı göstereceğiz size.